Kanada'da emlak piyasası ve ev fiyatları konusuna sonunda politikacılar da en üst düzeyde girdiler. Heyecanla beklenen ve beş Haziran'da Kanada Merkez Bankası tarafından açıklanacak faiz kararından önce topa Başbakan Justin Trudeau da girdi. Globe and Mail gazetesinde birkaç gün önce verdiği demeçte konutlar değerini korumalı diyerek bu konunun ne kadar hassas bir noktada olduğunu da ortaya koymuş oldu. Trudeau ayrıca vatandaşın yaşadığı evi emekliliği için önemli bir varlık ve geleceğinde çok önemli bir rol oynuyor diyerek de ilave yaptı. Öte yandan hükümet yıllardır insanların konut alım gücünü iyileştirmek, yani affordable housing için çareler arıyor ve buna tam ters bir açıklama yapmış oldu açıkçası. Peki niye böyle bir açıklama yapma noktasına geldi? Hepimiz biliyoruz ki herkes alım gücünün artmasını istiyor ama kendi evinin fiyatının düşmesini istemiyor. Emlak sektörü Kanada için çok çok büyük ve hassas bir sektör. Ayrıca hiçbir parti uyguladığı politikalar sebebiyle konut fiyatlarının ciddi düşmesini göze alamaz. Çünkü bu iktidarların sonu olur. Böyle bir durumda bankalar çok ciddi zarar yazar, konut kredisini vermemeye başlarlar, insanlar işlerini kaybetmeye başlar ve bütün dengeler bozulur. Tersine ev fiyatlarının yavaş yavaş artması durumunda ekonomi canlanır, işsizlik düşer, vergi gelirleri ciddi oranda artar ve bu böyle devam eder. Katılırsınız ya da katılmazsınız, doğru veya yanlış dersiniz ama unutmayalım ki Kanada'da ev sahipliği oranı yüzde altmış beş civarında ve fiyat artışının bu kesime önemli bir varlık artışı etkisi var. Alım satım vergisi, emlak vergisi, satıştan gelen karın vergilendirilmesi, genel gelir artışının vergi desteği bütçeye önemli bir katkı sağlar. Kısacası hükümetin gelirlerini arttırmaya o kadar çok ihtiyacı var ki affordable housing diye devamlı planlar yapmalarına rağmen Başbakan Trudeau tam tersine konutlar değerini korumalı şeklinde bir açıklama yapabiliyor. Bakalım yılın geri kalanı bizlere neler getirecek?